Şimdi bu teknikler aslında ne fayda sağladıkları da zaman içerisinde çok iyi netleşti. Mesela lazer liposuction'ı biz artık daha çok gevşek derisi olan daha yaşlı bir grup hastada yapıyoruz. Yani liposuction yapıp da içindeki deri boşaldığı zaman sarkma potansiyeli olan, belki bu yüzden liposuction değil de bir keserek germe işlemi yapalım dediğimiz hastaları artık lazer liposuction'la bir iz bırakmadan, mesela vazerin nerede kullanılacağı konusunda da daha net fikirlerimiz var. Özellikle alt karın, bacağın ön kısmı gibi bölgelerde veya sekonder yapılan, ikinci kere yapılan liposuction'larda vazer gibi bir cihaz kullanmak çok daha pratik, daha iyi sonuç veren bir hale aldı. Yine high definition dediğimiz kaslı bir görüntü vermek için kullanılan tekniklerde de vazer cihazı çok faydalı bir cihaz. Power assisted tekniklerin faydası nerede derseniz, işte özellikle çok yüksek volüm liposuction yapılan çok daha kilolu hastalarda 10-15 litre alınmak isteniyorsa belki bunları daha hızlı bir şekilde almamızı sağlıyorlar. Çünkü ameliyat süreleri de burada önemli bir hal alıyor. Kursla ilgili doküman verilecek, yani bir takım notlar verilecek. Yaptığımız ameliyatların çizimleri, nasıl çizdiğimiz ve ameliyatların videoları da gene kendilerine verilecek. Daha sonraki sonuçları da bu videolara eklenecek. Yani hemen sonrasında bu ameliyat videolarını veremeyebiliriz. Çünkü bir montaj gerekiyor ama daha sonra adreslerine postalayacağız.